Arkadaşlar merhaba, neoldu.com'un YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Özgür Aydın. Bugün sizlere bambaşka diyarlardan bir konu anlatacağım. Zaman zaman politikacıların tartışma konusu olarak ele aldığı anayasanın ilk 3 maddesini anlatacağım. Anayasanın ilk 3 maddesi nedir ve hukuksal olarak değiştirilebilir mi? Bunlardan bahsedeceğim biraz sizlere. Hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet'in ilanından sonra Mustafa Kemal Atatürk ülkemizin anayasasını oluşturmuştur. Mecliste oluşturulan bu anayasada ilk 3 madde yer almaktadır. Dönem dönem politikacıların tartışma konusu olan bu ilk 3 madde değiştirilebilir mi? Bunlardan bahsedeceğim birazcık. Birinci maddede yönetim biçimi açıklanmaktadır. Yani madde 1, Türkiye Devleti bir cumhuriyettir şeklindedir. İkinci maddede cumhuriyetin nitelikleri açıklanmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir şeklindedir. Madde 3'te devletin bütünlüğü, resmi dili, bayrağı, milli marşı ve başkentini anlatmaktadır. Türkiye Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Dili Türkçedir, bayrağı şekli kanunda belirtilen beyaz al yıldızlı al bayraktır. Milli marşı İstiklal Marşı'dır ve başkenti Ankara'dır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anayasasının ilk 3 maddesi bu şekildedir. Bu maddeler bunlardan sonra gelen yani madde 4'e göre değiştirilemez hükümler kapsamındadır. Anayasanın birinci maddesindeki devletin şeklinin cumhuriyet olduğu hakkındaki hüküm ile ikinci maddesindeki cumhuriyetin nitelikleri ve üçüncü maddesi hükümleri değiştirilemez ve değiştirilmesi teklif dahi edilemez. Anlattığım gibi ilk 3 madde 4. madde tarafından korunmaktadır. Zaman zaman bu ilk 3 maddenin değiştirilmesi konusunda politikacıların tartışmaları vardır. Anayasamızda bu maddelerin değiştirilemeyeceği maddesi yer alıyor. Fakat bu maddeler hukuk olarak değiştirilebilir mi? Bunlardan bahsedeceğim şimdi. Şöyle ki yeni bir anayasa yapılması durumunda bu ilk 3 madde değiştirilebilir. Yani bu maddeler oylamaya sunularak ve teorik olarak değiştirilebilir. Fakat ortaya şöyle bir sorun çıkmaktadır. Kendi kaynağını ve yetkisini anayasadan alan yasama organının böyle bir değişiklik yapması kendisinin geçerlilik kaynağını da yok etmesi demektir. Yani Anayasa Mahkemesi eğer ki bu maddelerden herhangi birini değiştirirse kendi kaynağını da yok etmiş olacaktır. Ancak bu maddeler biraz önce de söylediğim gibi değiştirilebilir. Arkadaşlar sizlere bugün anayasanın ilk 3 maddesinden bahsettim. Değiştirilebilir mi, değiştirilemez mi? Biraz da teorik olarak olsa da açıkladım. Konuyla ilgili çok daha uzun bir içeriğimiz var. Detaylarıyla birlikte bir içeriğimiz var. Onu aşağıdaki açıklama kısmına bıraktım. Oradan rahatlıkla erişebilirsiniz ve konuyla ilgili çok fazla bilgiye sahip olabilirsiniz. Bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.